Game T R tayfa selam. Bugün sizlerle beraber yanımda yakışıklı ablamı getirdim. Yakışıklı ablam. Hem güzel hem de yakışıklı. Şimdi arkadaşlar ablama yeni bir hesap açtım. Kardo Game T R diye. Game T R tayfa. Şimdi ablama Brawl Stars öğreteceğim. Gerçekten hayatında ilk defa oynuyor. Şimdi bak sana iki seçenek sunacağım. Bu kupa yolundaki kutuyu bir aç sen. Şu kutuyu aç. Tıkla. Sol tık yap. Tıkla. Tıkla. Düşün, Leon falan çıkıyor böyle düşünün. Bu arada Leon Leon e, oyunun en iyi, en e, değerli, en iyi karakterlerinden.
İyi bir şey mi?
Şimdi bak bu Brawl Pass kısmına geldiğimizde burada farklı farklı ödüller alıyoruz bir jeton aldığımızda.
Hı hı.
Eğer e, burada her aldığımız ödülü alalım mı yoksa şu e, otuz yazan yere kadar biriktirip bir anda bir videoda mı açalım?
Bir anda bir videoda açalım.
O zaman e, otuza kadar biriktirmeyelim, çok süre olur. Ya ya da biriktirebildiğimiz, hani sabredebildiğimiz kadar biriktirelim o zaman.
Peki bunu bir maçta mı biriktiriyoruz? Yoksa oynadıkça mı birikiyor?
Hayır. Oynadıkça birikiyor. Bak şu aşağı mesela yetmiş beş kademe arttıkça bu e, jeton kısmı artıyor mesela.
Ha.
Şuralarda beş yüze falan geliyor yirmiden sonrasına.
Hı.
Bayağı zar zor. E, bunu etkinleştiremiyoruz. yüz lira lazım etkinleştirmek için. Çok biz olmaz yani. <laughs> Tamam o zaman bak sana bir seçenek daha sunuyorum. Sonra hemen geçelim videoyu.
Tamam.
Çünkü e, on iki dakika falan çekeceğiz.
Tamam.
Profil fotoğrafını bu mu kalsın, kemik mi yoksa bu karakter mi yapayım?
Diğer siyah olanlar açık değil herhalde.
Bunları oynadıkça açacağız. Bunları da çıkarttıkça, yani bunlar karakter ya.
Evet, bu ikisi dışında başka yok mu?
Çıktıkça açacağız. Bu oyun oynadıkça bunlar çıkar.
Aa, okey. O zaman ilki. Kuru kafa.
Bu mu?
Evet.
Tamam. Ee, o zaman giriyor bak. Biliyorsun zaten.
Şimdi sen bana göster ama.
Bak B ile ileri, D ile bu tarafa, sağ, aynen S de geriye.
Tamam. Sağ, A ile sol.
Bak oynaya tıkladım.
Hı, okey.
Mouse'u al.
Şimdi nasıl oynayacağım bana göstermem lazım.
Bak. Şimdi mouse'la e, normal atışı ultini doldurmak için şuraya tıklaman lazım mouse'la. Ama sürekli değil. Adam gelince. Şimdi V'ye bas.
Yani ben kimi öldürmem gerekiyor buradan?
Git ileri. E, üstünde altında kırmızı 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 renk olanları.
Nasıl anlayacağım?
Git ileri.
Tamam, buraya basıp başlayayım mı?
Evet.
Buraya bas basacak mıyım?
Git ileri. Hı hı. Bas bak altında bak bu maviler senin takımın. Bak buna sık, buna sık. Ama duvar arkasından sıkılmaz ki, tüm mermilerini harcadın.
Tamam, o zaman şöyle gidelim.
Dur. Aynen şimdi sık onu, sık sık sık. Bak şimdi sarıya bas, sarıya bas, sarıya sarı. Sarı sarı.
Sarı nerede? Ha şura.
<laughs> Direkt basmasaydın keşke bak.
Ben neredeyim?
Bu sarı bak, bu karakter yakın karakter. Yani insanlar dibine gelince bas. O sarı hele hele yakından.
Hı. Şu da mı benim? Ha, şu.
Hayır o bak altında kırmızı olanlar senin düşmanın. Mavi olanlar takım arkadaşın.
Bir dakika. Geriye falan nasıl döneceğim?
S ile.
Ha, okey.
Ya normal hani G T A gibi, Minecraft gibi aynı tuşlar.
Tamam şimdi. Bunlar duvar mı yani?
Evet, onların arasından, hayır beyaz olanlar için onların arasından saklanabiliyorsun, ateş edebiliyorsun ama bu duvar, hani duvarlar, çitler var ya, onların arkasından asla ancak atıcı karakterler.
Beyaz olanlar. Bu da mı benim düşmanım?
Ar- Evet, altın diyorum ya, altın bak. Şimdi evet şu an oraya gitme.
Öldürdün mü şu an?
Oraya onların base'i. Geriye dön. Şu an biz aldık. Bak sarıya tıkla şimdi. Ya da dur tıklama şimdi, tıklama.
Az şunu bir öldüreyim.
Birisi tam bak ayağına basacak kadar yakınına geldiği zaman tıkla o sarıya.
Şu an öldürüyor muyum ben?
Evet bak şurada öldürme tablosu var.
Tamam.
Az önce sen öldürdün onu.
Kim yendi şu an?
Şu an biz yendik.
Biz mi yendik?
Hı hı.
Okey.
Tamam şimdi sekiz kupa yeni karakter açacağız kupa yolundan. Bedava.
Buradan açabiliyor muyum istediğimi?
Yok bu şimdi devama tıkla.
Ha devam mı diyorum?
Çıkışa tıkla. Bak şu an burada jeton geldi ya. Bu jetonlarla orada kutu açar. Hani ya biriktiririz ya açarız ve şimdi gir şuraya.
Bana söyle. Şuna mı?
Bir ilk bir dükkana gir. Dükkan yazan yere. Tamam şimdi çık. Yeni kostüm gelmiş, ona baktık. Şimdi çık. on altı yazan yere gir. Kupa yolu ödülü.
Hı hı.
Şimdi orada Nita var, ona tıkla. Savaşçı Nita.
Nerede burada ya? Şu mu?
Bak hayır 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 onun solundaki.
Bu mu?
Bak al savaşçı Nita yazıyor.
Ha şu okey.
Heh, ayılı bir şey. Bu şimdi e, sana oyun kupa kastıkça veren bir karakter.
Hı hı.
Şimdi tıkla, sol tık yap. Tamam şimdi çık oradaki oktan. Şimdi savaşçılara gir. Nita'ya tıkla.
Bu mu Nita? Ha, evet.
Aha. İstediğinle oynayabiliyorsun. İstersen tekrardan Shelly ile oynayabilirsin.
Hı hı. Yeni karakter.
Tamam bununla mı?
Evet.
Seç de. Şimdi bir profil yerine tıkla. Sana ilk bir profil Kardo Game T R yazan yere tıkla. Profile gel.
Dur.
Prof, kemik yazan, yani kemik olan.
Ha şurası mı?
Hı. Tıkla. Şimdi oradan şunu mu yap yapmak istiyor musun?
Ha yeni karakter. Bunu istiyorum evet.
Tamam. Şimdi dükkana gir, orada ücretsiz. He, ad rengini değiştirebiliyorsun he burada.
Hı hı hı. Pembe olsun.
Tamam. Bu arada daha açık pembesi vardı diye biliyorum ben.
Bunu sevdim.
Yani tamam. O zaman oka tıkla. Dükkana tıkla. Altını al. Bak on iki tane ücretsiz. Tamam. Tıkla, sol tık yap. <laughs> Tamam, oka tıkla sen. <laughs> Ne bekliyorsun?
Geri mi çıkacağım?
Evet evet geri çıkacaksın. Şimdi şeye tıkla.
Söylesene.
Oynaya. Ee, bir de kupa yolunda farklı farklı haritalar da açılıyor. Sadece bu haritada oynamayacağız. Daha çok kupa veren ve daha çok kolay haritalar da var. Enerji kastıkça gücün artar. Başla şimdi git. Bu arada e, on beş saniyeden fazla beklediğin zaman oyundan atılıyorsun. Çünkü e, geri girebiliyorsun da internet bağlantın yok zannedip oyun atıyor seni.
O yüzden hareket halinde dur sürekli. Bu, bu arada e, her yerden aynı şey vuruyor, hasar. O yüzden istediğin... Bak hareketi hareket ederken vur. Bak ultinde ayı atıyor. Diğerki gibi ateş etmiyor. Ayı atıyor. Ayı hem seni savunuyor hem de insanlara...
Şu an internet bağlantımız mı zayıf?
Hayır, üstte kırmızı bir şey yazarsa bak şuna tıkla ultiye. At bir yere. Tamam, şu an o ayı senin düşmanın değil, senin arkadaşın.
Ha, beni koruyor gibi bir şey.
Evet, hem seni koruyor hem de düşmana hasar verebiliyor.
Hı hı. Niye sürekli?
Bir de e, istediğin yere şöyle isabet tık, sol tıkla isabet ettirebiliyorsun.
Ha, tamam, şu an dur. Şunlar da mı düşmandı?
Altında tüm kırmızı yaz, tüm kırmızı renk olan düşmanın. Şimdi o elmasları al, bak elmas var mor. Mor mor. Mor. Dur alma şimdi. Ateş et, ateş et, ateş et. Okey, sarıya tıkla.
Tamam bastım, dur bastım zaten.
Shift, ha, tıkladım mı? Pardon. Shift ile direkt tıklayabiliyorsun. Ama oto atıyor işte, sıkıntı orada. O kırmızı şeylerin içine basma, sana hasar veriyor. Tamam şimdi git. Ateş et ona. Neyse onu öldürdü zaten senin takım arkadaşın. beş saniye var. Bu arada şuradan e, şey atabiliyorsun. Herhangi bir şey. Profil resmi gibi. Şimdi çık, devama tıkla. Şimdi bak yüzde doksan ihtimalle sana kupa yolundan verdiği kutudan bir karakter çıkacak. Çıkışa tıkla. Bu arada az bana verir misin? Kaç dakika olmuş videona bakacağım. F on bir. Ee, video sekiz dakika ne oldu be. Şimdi buraya gel. Senin öğrenmeni istiyorum. yirmi dörde tıkla.
Evet sor.
yirmi dört.
Dur nerede?
Bak evet.
Şurada.
Savaş kutusu diyor. Ona tıkla. Aç. Aa çıkmadı lan. Tamam tıkla.
Oh, iyi bir şey değil mi bu?
Bundan karakter çıkarsa iyi bir şey.
Sevinecektim. E karakter çıktı. Shelly.
Hayır, o güç puanı. Karakter başka bir şey.
Ha Shelly bu zaten bendim değil mi?
Evet sende var.
Okey.
Bu puanlarla karakterleri güçlendirebiliyorsun ama güçlendirmeyeceğiz. Eğer güçlendirirsek karakter çıkmaz. Bunun süper özelliği falan çıkar. Yıldız gücü, aksesuar.
Tamam. Basıyorum.
Tekrar bas. Tamam Nita geldi. Tekrar bas. Bir daha bas. Tamam şimdiki otuz iki kupan olacak ve bu e, hesaplaşma haritası açılacak. Yeni harita. Onunla da artık bir el oynarız.
Geri mi çıkayım?
Aha. Oynaya tıkla. Bu arada acaba bu videoda bir kulüp kuralım mı?
Nasıl? Hep birlikte oynanacak gibi mi?
Yani bir bir kulüp kuruyorsun. O kulübe hani birileri katılabiliyor.
Hı hı. Tamam.
Tamam, bu maçtan sonra bir de kulübümüzü kuralım. Reklamını da yapalım.
Kuralım.
Ben de katılırım kendi hesabımla.
Bu arada arkadaşlar Doruk'un kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bar Aynen arkadaşlar.
Çok emek veriyor Doruk bu kanal için.
Ee, arkadaşlar pazartesi günü yağmur yağdı yine.
Sizleri de çok seviyor izleyenleri.
O yüzden e, kırk abone özel videosu çekemedik. Bugün çektik. O da ya yarın gelir ya da e, perşembe gelir. Pazartesi yine yağmur yağdı mecbur.
Evet.
O yüzden atamadım. Yine salı günü de yağdı ama çise attı. O yüzden e, Kaykay Parkı'na gidemedik. Mahallede veyahut da sahilde falan sürdük işte. Bak şu mor elmasları topla sen. Hem düşmana saldır hem de morları topla.
Aa, şurada mı? Aldılar ama.
Tam onları öldürerek alabiliyorsun. Ultiye bas. Ultiye. Ah be, atamadı. Olsun. Bak şimdi ona sol tık yapıp istediğin yere atabiliyorsun.
Ha, şöyle mi?
Hayır hayır. Sarıya tıkla, şöyle yönlendirebiliyorsun. Bırakma.
Ha, şöyle.
Aynen. Olduğu yere atabiliyorsun.
Ama düşmanım gelince atayım.
Tamam at şimdi. Tamam bak şimdi bak o ayı onlara bak dört yüz dört yüz hasar veriyor.
Oldu mu? Ha.
Hem ultini de dolduruyor.
Okey.
Ha, öldürdüler. Oha şu an yeniliyoruz bu arada.
Ben herkesi öldürmeye çalıştım ya.
Saldır.
Atıl kurt.
Ah be ölmedi ya.
Şunu şunu.
yirmi canı kaldı adamın. Var ya o dodge'las-, dodge'lamasaydı kalkanı.
Of of of.
Bir kere daha vurunca ultin açılıyor.
Nereye gideceğimi şaşırdım ya. Ha, şunu alalım.
A'ya bas şu an.
Aha, aldık.
A'ya bas şu an. A'ya.
A'ya mı? Neden?
Adam soldaydı. Şimdi V'ye bas, W'ye. Git ileri. Bak Primo, bak El Primo var orada şurada. El Primo ile Rosa.
Doruk beni öldürüyorlar.
Sık onları. <laughs> Şu an onlar da bir elmas alırsa berabere oluyor durum. Hayır ya.
Biz baya...
Öldür. Onu öldür. Onu öldür. Acil vur. Sık. Parçala.
Öldü mü?
Hayır ölmedi şu an. Ölmedi. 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 Ölmedi.
Basamıyorum ki, bekleme süresi diyor.
Ölmedi. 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 Hayır. <laughs> Hareket edip vursana.
Unuttum. <laughs>
<laughs>
Öf, gittiler ya.
Ama şu an bak üç saniye var.
Ay, şunu mu öldürecektim? Gel buraya.
<laughs> Yenildik.
<laughs> Kim yendi?
Bu, bu sefer yenildik.
Ha. yirmi iki biz değil mi? Şey, kırmızı biz değiliz. Mavi mi biziz?
Evet, mavi sizsiniz.
Hmm.
Ee, şimdi, şimdi, şimdi. Bu arada bir kademe daha açıldı. Şu ikisi var ama bunları açmayacağız tabii ki de.
Tam dur, kulüp kurmayalım. Şu an bak bir saniye, eğer on dakikaya geçtiyse kuralım şimdiden.
Kaçta başlamıştık?
on iki dakika mı oldu? Tam hemen kuralım, videoyu da bitirelim, boş ver.
Kaç dakika olması gerekiyor?
Ya şimdi on üç dakikadan fazla olunca video yüklenmiyor niyeyse.
Ha. Ne yapıyoruz?
O zaman e, kulüp oluştur.
Evet arkadaşlar, kulübümüze gelin.
Aa beş deneyim, beş seviye olmamız lazım. Tamam arkadaşlar, biz bir dahaki videomuzda kulüp oluştururuz beş deneyim seviyesine ulaşıp. Videomuza like atıp e, bir saniye şöyle facecam'imizi büyütelim.
Comment yapmayı ve like atmayı unutmayın sevgili gençler.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya on like gelirse ablamla Brawl Stars videoları devam edecek. O zaman görüşürüz. Bay bay.
Bir de yorum yapın. Güzel güzel yorumlar yapın.
Aynen, yorum da yapın. Güzel güzel. Eğer attığınız yorumlar arkadaşlar ilk on dakika içinde kalp atacağım. Kalp attığımın bildirimi geldiyse o zaman, bu arada ben pek gözükmedim ama hep ablam gözüktü olsun.
Oh. E benim oyuncu.
Görün <laughs> aynen oyuncu bu.
Tabii ki de ben gözükeceğim yani.
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.